Pazar akşamları merak uyandıran hikayesiyle izleyiciyi Kanal D'de ekran başına kilitleyen Yargı dizisi, heyecanı zirveye taşıdı. Soluksuz izlenen Yargı'nın 69. bölümü, çok konuşulan sahneleriyle sosyal medyaya da damga vurdu. Ilgaz Savcı evde yaptığı incelemede Filiz'in günlüğünü buldu. Ilgaz, Filiz'in kızları Mercan'ı kendi kızı gibi Doğa olarak gördüğü, onunla geçirdiği her günü en ince ayrıntısına kadar yaşadıklarını günlüğüne not ettiğini fark etti. Ilgaz'ın verdiği Filiz'in Mercan'la yaşadıklarını not ettiği günlüğü okuyan Ceylin'in gözyaşları içinde kaldı. Ilgaz'ın yanıma gelmesiyle üzüntüsünü paylaşan Ceylin şu ifadeleri kullandı. Ben bunu nasıl okuyacağım Ilgaz? Öldürüyor şu an bu beni, kızımın bensiz an nasıl büyüdüğünü anlatıyor. O kadın bir de annesiymiş gibi anlatmış. Doğa adı biliyor musun? Düşünebiliyor musun adını değiştirmiş. Annesi gibi davranmış ona, beraber oyun oynamışlar, yemek yapmışlar, pasta, kurabiye. Yemeğin içindeki pişmiş havucu ayıklıyormuş, sevmiyormuş çünkü, maydanoz yiyemiyormuş, boğazına batıyormuş ve biz bunların hiçbirini bilmiyoruz. Beraber resim yapıyorlar, beraber şarkıları var, elbise dikiyorlar. Bir gün serçe parmağı kapıya sıkışmış, morarmış, gece korktuğunda o kadının yanına gidiyormuş Ilgaz. Anne ben kötü bir rüya gördüm, diyormuş Ilgaz, anne diyormuş ona. Sözlerini kullandı. Görüntüleri tek tek tarayan polis, Filiz'in kaza yaptığını anladı. Kazaya karışan aracın plakasını alan ekip aramaları genişletti. İzlerin peşine düşen ekip Orbet ailesine ulaştı. Aileye ait otele baskın yapan ekipler Mercan ve Filiz'e buldu. Kaçmaya çalışırken yakalanan Filiz, polise teslim oldu. Ceylin ile Mercan'ın kavuşması duygusal anlara sahne oldu. Kızına yaklaşan Ceylin, beklemediği bir tepki ile karşılaştı. Mercan anne ve babasını hatırlamadı. Ceylin'den Mercan'ı almasını istedi. Mercan, Ceylin ona sarıldığında kolyeyi tanıdı. Ilgaz, resmini yaptığın kolye tanıdın mı diye Mercan'a sordu. Mercan, Ceylin'in gözlerine bakarak, bu annemin kolyesi, sen hırsız mısın, dedi ve Filiz'e koşup sarıldı. Bu sahne hepimizi paramparça etti. Bundan sonra ne olacak, Mercan ailesine nasıl alışacak ve onları hatırlayacak mı bilemiyoruz ama yayınlanan son bölüme özellikle Mercan ile ilgili pek çok yorum yapıldı. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz, yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.